Halil'im, Halil'im, ben anayım, anayım Halil'im, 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 ben anayım, ana, buna nasıl dayanacağım? Halil'im ben anayım, nasıl dayanacağım? Nasıl dayanacağım Halil'im, ben anayım, ana, ana, anayım ben, anayım, dayanamam Halil'im.
Anamın yüreği öcünü almadan soğumaz Mustafa. Bu zamanda öc almak kolay mı?
Ah, ben anayım Halil'im.
Jandarma peşini bırakmaz adamın. Senin çoluk çocuğun var Mustafa. Evimizin direği bir sen kaldın. Git konuş Esme'yle, gitsin köyden.
Hasan'ım, yavrum, ye yemeğini gülüm. Hadi. Hiçbir şey yok ortada, hiçbir şey. Hadi iç çorbanı, hadi gülüm. Sen koskocamansın, bak dağ gibi bir delikanlı oldun.
Esme, sen benim bacım sayılırsın. Bunun için kapına geldim. Bak sana haber veriyorum Esme. Git buralardan, kan dökülecek, git. Bütün köy Halil'in kanlısı olarak seni bilir. Burada kalırsan öldürürler seni. Ben bile öldürürüm seni. Git. Başımızı belaya sokma.
Öyleyse ben gideyim. Mal mülk her şey sizin olsun. Hiçbir şey istemem. Oğlumu verin bana.
O olmaz. Olamaz. Hasan'ı götüremezsin. Hasan bizim yeğenimizdir. Babasının mirasçısıdır. Onu götüremezsin.
Ben de gidemem. Hiçbir yere ben oğulsuz gidemem. Ondan ayrılamam.
Sen bilirsin. Öleceksin. Sana yazık olacak Esme. Senin ölüm kağıdın boynunda asılı.
Yok olun! O koca konağınızda kan gölüne batın! Beylerin şanına leke sürdünüz! Halil ağamın kanını yerde kodunuz! Topunuz yok olun! Köyün şanını lekelediniz! Ağalığın şanını lekelediniz!
Deli Kerim doğru söylüyor. Beylik ağalık onu sürdürene yakışır.
Hacının oğulları. Nereye gittiğinizi biliyorum. Çok insanın kanına girdiniz. Esme'yi öldürmeyin. Esme öldürülmez hacının oğulları. Esme Allah'ın 1000 yılda yarattığıdır. Esme gibi bir dünya güzeli öldürülemez. 150 dönüm toprak için değil, dünya malı için de olsa. Esme başka insanlara benzemez. Esme'nin oymağı var şu dağların ardında. Kartal gibi kardeşleri var. Esme'nin kanını üstünüzde bırakmazlar.
Ona kimse kıyamaz! Çünkü Esme dünya güzelidir!
O ölecek. Ben ölmeden demir sandığa girse de ölecek. O ölecektir.
Bu dağı aştık mı bizi kimse bulamaz Hasan. Atları silahları ulaşamaz oralara. Kimse bize düşman olmaz. Rahat ederiz.
Onlar bize yetişir, bizi bulurlarsa ben bir çalılığa saklanırım. Onlar seni bırakıp gidinceye kadar. Onlar gidince ben sana ulaşırım. Gideceğimiz yere gideriz, olur mu?
Olur.
Sen yürü ana. Onlar seni bırakınca ben arkandan yetişirim.
Hasan gerek bize, söyle nerede? Elimi kana bulaştırma, söyle!
Evde kaldı o, uyuyordu.
Yalan! Öldürürüm seni!
Öldür! Ben mi öldürdüm Halil ağanızı? Abbas öldürdü. Gidip onlardan alın öcünüzü. Ama korkarsınız. Malınız mülkünüz elinizden gider diye korkarsınız. Gidip alın öcünüzü. Abbas hem ağanızı öldürdü, hem ağanızın avradını kaçırdı. Öldüremezsin beni. Kardeşlerimin öcünden korkarsın.
Ana! Bırakın onu! Bırakın! Bırakın dedim! Al! Bırak beni!
Şimdi sana güle güle, istediğin yere git. Geriye dönersen elimi kana bularsın.
Bırak diyorum! Bırak beni! Bırak!
Hey!
Bırak!
Hasan! Yavrum!
Bırakın beni! Bırakın diyorum! Bırak! Bırakın beni!
Hey! Durun! Bırakın torunumu! Kara gözlüm, yavrum, bir yerin incindi mi? Oh, ana başkadır ana. Bak oğlum, bak kara gözlüm, sen bir anandan, üstelik babanın kanlısı anandan vazgeçemiyorsun. Ben dağ gibi yiğit oğlumun kanlısından nasıl vazgeçeyim? Koyverin gitsin. Canı nereye istiyorsa gitsin. Madem anası bırakmaz, varsın bırakmasın.
Madem benim aslan yeğenim böyle istiyor, ne yapalım? Anası bizim kardeşimizi öldürtmüşse, onun da babasını öldürttü. O bilmez mi ki, kanı yerde kalmış bir baba, kıyamete kadar mezarında kıvranır. Benim aslan yeğenim bilmez mi ki, kanı yerde kalmış bir baba hortlar? Her gece, her gece kardeşimi görürüm. Ak kefene sarılmış gelir karşıma inler. Beni kurtar diye inler. Oğlum Hasan'a söyle der. Oğlum Hasan'a söyle, kanımı yerde komasın. Benim kanımı, anası da olsa o kadının boynunda komasın der. Her gece, her gece gelir karşıma. Yılan donunda, ejderha, yarasa, kurbağa, akbaba donunda gelir. İnleyerek, zarılayarak, sürünerek, tepeden tırnağa kıpkızıl kana batmış gelir. Her gece ak kefene sarılmış inler.
Halil ağam hortlamış, hortlamış. Halil ağam hortlamış, hortlamış. Halil ağam hortlamış, hortlamış. Halil ağam!
Ana! Anacığım!
Hortlamış. Halil ağam hortlamış, hortlamış. Halil ağam hortlamış, hortlamış.
Babam hortlamış ana. Emim görmüş.
Ocağa batası Esme Halil'i hortlamış, görmeyen kalmadı köyde.
Hortladığı her gece geldiği doğru ana. Bir gece ben de duydum iniltisini. Uzun uzun inledi babam. Ak kefene sarılmıştı.
İnanma Hasan'ım, inanma yavrum. Ölüler hortlayamaz. Ölüler intikam almaz. İnanma Hasan'ım, inanma yavrum. İnanma.
Esme, dünyalar güzeli Esme. Güneş gibi göz kamaştıran Esme. Allame eğildi kulağıma dedi ki, ya kanlım, ya oğlum. Bana böyle dedi. Seni ister Esme, yoksa Hasan'ı. Seni bekleyeceğim Esme. Sen gelene kadar Esme. Sen toprağa girene kadar bekleyeceğim burada. Yağmurlar yağacak üstüme bekleyeceğim. Rüzgar kavuracak gövdemi bekleyeceğim. Sen gelinceye kadar bekleyeceğim Esme.
Ana! Ana!
Söyle yavrum, anan sana kurban.
Gördüm, babamı gördüm. Hortlak babam.
Korkma Hasan'ım, korkma yavrum, hadi yat. Hortlak yok, hortlak yok yavrum. Düş gördün Hasan, korkma, hiçbir şey yok.